Merhaba sevgili arkadaşlar, Ford Ka'nın sorunlarından bahsedelim. Model tahrik ünitelerinin teklifi oldukça mütevazı. Sadece iki motor, 69 beygir gücünde 1,2 litrelik benzinli. Bu elbette küçük modelleriyle bilinen Fiat'ın dinamik veya özellikle ekonomik olmayan, ancak yine de kullanımı ucuz tasarımı. Diğer motor, Duratorq, daha sonra TDCi olarak adlandırılan bir Fiat 1.3 dizel ve aslında bir Multijet. Dizel mütevazı 1.75 beygir gücü üretiyor, ancak sağlam bir 145 Nm. Her iki motora da 5 ileri manuel şanzıman takılmış. Şehir içinde sürüş sırasında bir benzinli motorun tüketimi yaklaşık 7 ila 8 L, 100 km'dir, ortalama tüketim yaklaşık 6 ila 7 L, 100 km'dir. Dizelde, benzin sonuçlarından yaklaşık 1 ila 2 litre çıkarmanız gerekir. Elektrik Ford Ka için sorun yaratabilir, ancak Fiat'tan daha az. Sorunlar esas olarak elektrik motorlarıyla ilgilidir. Hem ateşleme bobini hem de motor sensörüyle, şaft konum sensörü veya sıcaklık sensörü, ilgili sorunlar. Ayrıca, daha yeni Ford Ka ikinci jenerasyonda bir start-stop sisteminin bulunduğu da belirtilmelidir. Akü, motorda yük olmadan sürüş sırasında geri kazanılan enerji kullanılarak yeniden şarj edilir. Bu arabalarda bir AGM aküsü, satın almak daha pahalıdır ve daha güçlü bir marş motoru ve alternatör bulunur. Elektrik sistemi, start-stop sistemi olmayan versiyondan biraz farklıdır. Bu, Kasım 2010'dan beri üretilen arabalar için geçerlidir. Motorlara gelince, 1,2 litrelik benzinlinin sadece bahsettiğim elektriksel sorunları var, ancak dürüst olmak gerekirse bunların oldukça küçük ve yaygın olmadığını kabul etmeliyiz. Motor, TNG tesisatlarına monte edilmeye uygundur. Dizel 1.3 Multijet, yapısal olarak diğer Ford modellerinde kullanılan üniteyle aynıdır. Fiat veya Opel modelleri. Daha ciddi sorunu ise EGR sistemi ve tahrik zinciri gergisidir. Bu nedenle motor yağı seviyesi düzenli olarak kontrol edilmelidir çünkü düşük motor yağı seviyesi gergide uygun olmayan gerginliğe neden olabilir ve böylece zincir aşınmasını hızlandırabilir. Zincir kopması durumu bile vardır ancak zincir çarpmadan önce zincir önce çok fazla ses çıkarır, bu nedenle terk edilmiş arabalarda çatlamalar meydana gelir. Enjeksiyon sisteminden, turboşarjdan korkmanıza gerek yok çünkü aracın özelliği gereği motorlar çoğunlukla şehir içinde, kısa mesafelerde çalışır. Düşük yağ seviyesi bu elemanın yağlanmasını da etkiler. Neyse ki bu dizel motorda yüzer volun yoktur ve debriyaj tam olarak benzinle aynıdır.